Geçmişiyle sadece Adana'ya değil, tüm Çukurova'ya, Doğu'ya ve Güneydoğu Anadolu bölgesine hizmet veren, milyonlarca hastaya şifa veren Balcalı Hastanesi yaklaşık 5 aydan fazladır kapalı. Tüm hastanenin ne için kapatıldığını tam olarak bilemiyoruz. Ne görüşüldüğü, nasıl çözüm önerildiği ve nasıl çözüm bulunacağını da bilemiyoruz. Çünkü kamuoyuna açıklanmış herhangi bir bilgi yok. Oysa ki burada hangi açıdan bakarsak bakalım herkes mağdur. Burada belki binlerce takipli hasta var. Onların sağlık hizmeti aksamış durumda. Asistanlar yaklaşık 5 aydır doğru dürüst eğitim alamıyor. Aynı şekilde 4. 5. 6. sınıf öğrencileri teorik eğitimlerinden ve pratik eğitimlerinden yoksunlar. Akademisyenlerin çalışmaları, hasta bakma, ameliyat etme, asistan öğrenci ilişkileri aksıyor. Burada mağdur olan akademisyen, hekim, asistan, öğrenci değil. Bu hastanenin aynı zamanda binlerce sağlık çalışanı var. Onlar da ne olacağını bilmiyor. Tüm bu sorunlara en kısa zamanda çözüm bulunması gerekiyor. Bunun için bugüne kadar soruna yeterince sahip çıkmayan merkezi ve yerel otoriteler haricinde üniversite idarecilerinin ve tıp fakültesi idarecilerinin de soruna sahip çıkması ve çözüm üretmesi gerekiyor. Ancak burada tüm bu sorunlara sahip çıkacak ve çözüm bulması için baskı yaratacak olan akademisyenler, asistanlar, öğrenciler ve Balcalı Hastanesi'nin tüm sağlık çalışanlarıdır. Tüm Adana halkı, kamuoyu, demokratik kitle örgütleri, sivil toplum kuruluşları her zaman sizlerin yanınızdadır. Türk Tabipleri Birliği olarak ve Adana Tabip Odası olarak her zaman yanınızdayız. Sorunun en kısa zamanda çözümü için hep birlikte elimizden geleni yapmaya hazırız. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür.